Elektrikli arabalar her yönüyle çok ilgi çekiyor ve kullanımları da oldukça arttı. Ancak acaba onların varlığına yeterince hazır mıyız? Elektrikli araba sahipleri en sağlıklı ve en uygun fiyatlı şarj yöntemini evlerinde bunun yeterince konforlu ya da sağlıklı olduğu söylenebilir mi? Evet, ev tesisatı araba şarjına uygun mu? O da ayrıca bir konu. Yoksa bugüne dek kablolardan çıkan yangınlar sebebiyle ev ve araba için tehlike çanları mı çalıyor? Şimdi iş güvenliği uzmanı Doktor Şebnem Akman Balta'ya soracağız. Şebnem Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Meltem Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Evet, elektrikli arabalar her yönüyle gerçekten çok ilgi çekici. Ama gerçekten hazır mıyız? Ne söylersiniz?
Şöyle ki özellikle endüstriyel alanda kullanılan, ticari noktalarda yapılan şarjların daha doğru bir şekilde planlandığını düşünüyorum. Çünkü kat maliklerinin onaylarına sunularak doğru orijinal ekipman kullanılarak OEM sistemi denilir.
Hı hı.
Yani orijinal fabrikadan çıkmış materyallerin seçilerek kat maliklerine sunulması sayesinde belki kablolardaki yangınların çıkışı önlenebilir. Ama ticari noktalarda yapılan şarj durumu aslında yangınların önüne geçmek için aslında %90 oranında daha doğrudur diye düşünüyoruz. Çünkü doğru depolama anlamında hala sıkıntı yaşanıyor. Özellikle büyük araçların ekstra 5 metre daha ekstra olarak alanda bir bariyer açılarak şarj edilmesi, kabloların kesinlikle 60 dakika açık alanda şarj edilecekse 60 dakika kadar yangına dayanıklı olmasının sağlanması, eğer kapalı alanlarda ve ticari noktalarda yapılacaksa bu kabloların en az 2 saat yangına dayanıklı materyallerden seçilmesi gibi noktalara ciddi önem gösterilmesi gerekiyor.
Şimdi konuşlandırılması noktasına bir değinmek istiyorum Şebnem Hanım.
Aksi takdirde daha büyük patlamalara.
Orayı biraz açabilir miyiz? Şimdi yaşam alanlarında, işte sitelerde görüyoruz, işte benzin istasyonlarının kenarlarında görüyoruz şarj alanlarını ve AVM'lerin alt katlarında da görüyoruz. Şimdi hangisi doğru? Az önce bir açık alan vurgusu yaptınız. Mesela AVM'nin kapalı otoparkında olması doğru mu? Veya işte iş yerinin kapalı otoparkında olması doğru mu? Sitelerin kapalı otoparkında olması doğru mu? Ne söylersiniz?
Şöyle ki sitelerin kapalı otoparklarında, özellikle sitelerde çok tehlikeli buluyorum. Bunun çok doğru bir şekilde konumlandırılmış olması, acil çıkış kapılarının ve tabelaların, levhaların çok doğru yönlendirilmiş, gerçekten kat malikleriyle birlikte tatbikatların yapılıyor, gerçekten provaların yapılıyor olması çok önemli. Eğer bunlar yapılmayacaksa ve bunların kontrollerini site yönetimi sağlıklı bir şekilde yapmadıysa lütfen şarj makinalarını hızlı bir şekilde oradan kaldırsınlar. Çünkü bunlar lityum ve iyon pillerden oluşan ve özellikle depolanma anlamında çok dikkat edilmesi gereken cihazlar.
Hı hı.
Termal kaçak dediğimiz ısının nereye yöneleceği belli olmadığı anda başka bir araca da sıçrayarak, sirayet ederek daha fazla aracın patlamasına da sebep olabilirler. Bu yüzden ticari alanlarda bu şarjların kullanılması çok daha doğru. Evet, elektrikli araç almayacak mıyız? Alacağız ama açık alanda, sitenin açık alanında, hatta birkaç tane sitenin ortak kullanabileceği noktada eğer belli noktalar belirlenir ise araçlar ve insanların can güvenliği açısından daha doğru olacaktır ve bu açık alanda bile olsa minimum, çünkü ticari bir alan olmadığı için 120 dakika kadar dayanabilir, patlamaya dayanabilir ve noktalarda uzak olması gerekir. Yani bariyerleme sistemi deniyor buna ve bu bariyerleme sistemini sağlıklı yapmaları lazım.
Hı hı.
Bununla ilgili iş güvenliği mevzuatı oldukça açık, oldukça net. Hatta İngiltere'de kullanılan babaanne cihazları denen sistemleri bile tane tane anlatan mevzuatlarda notlar var. Bu notlara doğru uyumlanırsa AVM'lerin içerisinde springlerin altında yangın anında, yangın mevzuatına çok uygun bir şekilde AVM'nin yapılmış olması şartıyla yangın mevzuatına uygun bir şekilde şarj alanlarının belirlenmiş ve diğer otopark alanından engelli araçlarının yanındaki bariyerlemenin, yani uzak bir alan açmayı sağlayabilirler ise bu alanlarda da kullanılabilir ama mevzuata tam tamına uygun davranılmalı ve orijinal ekipman kullanımı olmazsa olmaz noktasında diyebilirim. Ve şarjlarda araçları bırakırlar ise insanlar %100 şarjda bırakırlarsa yangın çıkma ihtimalini, patlama ihtimalini arttırırlar. Gece o alanda eğer bir personel, sorumlu bir personel bulunmayacaksa araçların orada bırakılması çok çok tehlikeli. Biz bu kazalarla tekrar, bu patlamalarla tekrar karşılaşabiliriz. Tekrar ediyorum, mutlaka vardiya
Evet. Bu arada şunu da sormak istiyorum. Ev tesisatı araba şarjına uygun mu? Yoksa bir tehlike çanları mı çalıyor? Yani ev tesisatıyla elektrikli arabayı şarj ederek yanlış bir şey mi yapılıyor?
Termal kaçak oluşmasını sağlayabiliriz. Kullanılan ev tesisatında kaç aracın bunu kullandığı ve gücünün üstünde performans üstü kullanım mı sağlanıp sağlanmadığı çok önemli. Bir araç için kendi evinin önüne koymuş ise bu sürdürülebilir. Ama yine söylediğim gibi kabloların orijinal fabrikadan çıktığı gibi eve gelmiş olması, doğru bir şekilde kapıya getirilmiş olması ve açık alanda bulunması şartı ile kullanılabilir ama bir site içerisinde kontrolsüz bir şekilde kapalı alanda ise ve sprinkler yok ise, yangın mevzuatına uygun bir bina değilse yangınla ilgili çanlar çalıyor diyebiliriz.
Hı hı.
Doğalgaz gibi önümüzde elektrikli araçlarla ilgili de maalesef sıkıntılı haberlerle istemeden de olsa karşı karşıya kalabiliriz.
Şebnem Hanım, çok teşekkür ediyorum hayati önemde uyarılarda bulunduğunuz için.